Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Dördüncü gecenin sorusuna. Dördüncü gecenin sorusuna hoş geldiniz efendim. Devam, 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 çalışmaya devam, durmak yok. Bu ayt matematiği de, tyt matematiği de fulliye, fulliye, fulliye gideceğiz. Şimdi arkadaşlar gecenin sorusu serilerimiz geliyor. Bunun yanında arkadaşlar ayt ilk 10 soru serisini de yayınlamaya başlamış olacağım bu videoyu izlediğinizde siz. Onlara da bakacaksınız. Ondan sonra TYT'de 5 soruluk, 5 soruluk, 5 soruluk tyt tekrar diyorsunuz ya. Böyle gidip de TYT'nin konusunda absürt cürt bir şeyler yok. Ne yapacağız arkadaşlar? 5 soru basamak analizi. 5 soru ardışık sayılar. 5 soru mutlak değer. Bu şekilde ama güzel sorularla, karşınıza gelebilecek sorularla da böyle tyt konularını da tekrar edeceğiz. Yine aynı şekilde de AYT'de de 5 soru, 5 soru, 5 soru, 5 soru, 5 soru soru serisini yaparak güzelce ilerleyeceğiz. Onun haricinde daha ne yapsın bu Selim Hocanız size ya? Mini denemeler mi? Mini denemeler de yap. Yani bunun yanında sana 3 seri daha geliyor. Neymiş? tyt tekrarlarımız 5 soru 5 soru. ayt tekrarlarımız 5 soru 5 soru. Ondan sonra mini denemelerimiz orada biraz 6-7. Orada karışık sorular olacak, tamam mı? Güzel bir şekilde hepsini yapacağız. Ha, ne var bir de? AYT'nin ilk 10 sorusundan. Aslında AYT'nin ilk 10 sorusu değil orası ha. ayt ilk 10 soru diyoruz ama TYT'ye kayan kısmı 5-6 soruluk bir kısım. Neyse, sıradaki sorumuz ne? Parabol arkadaşlar. Ama size sadece parabol değil, içerisine bir tık da türev olan bir parabol sorusu koydum. Güzel bir soru. Videoyu beğendin mi? Abone olup da izliyorsun değil mi? Şöyle 3, 4, 5, 6 tane daha hesap açıp abone olun, bir 500 bin yapın bizi ya. Haydi bakalım. Haydi bakalım başlıyoruz. Anam soru nerede? Burada. Şimdi arkadaşlar parabolde böyle bir köprüler, böyle bir şeyler falan karşınıza çıktığında denklem kurmakta zorlanıyorsunuz biliyorum. İşte parabol kısmı denklemini kurduracak. Sorunun içerisinde bir de küçük türev yorumu var. İkisini birlikte yapalım. Güzel bir soru karşına gelebilir. Parabolik şekilde inşa edilen bir spor salonunun yerden yüksekliği 20 metredir. Bak, parabolik şekilde spor salonu inşa edilmiş. Yerden yüksekliği diyorsa şu yüksekliğinin ne kadar olduğunu söylemiş, 20. Şş, sen durdur videoyu, kendin çözmeye çalış. Çözdüysen geçtim içinden hocam yaz. Yapamadıysan yapamadım ama hocam öğrendim yaz. Yaz yani yorumlara etkileşim. Okuyorum bunları ben. Onları okuyorum. Ne durumdasınız? Bu kalan günler içerisinde ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bakıyorum, ona göre yol haritası çiziyorum. Tamam. Buranın ne olduğunu söylemiş bize, 40. Tamam. Diyor ki zeminde bulunan en uzak iki noktası arasındaki mesafede 40'tır diyor. Aha, buranın da 40 birim olduğunu söylemiş. Hemen simetri eksenini çizen parabolün denklemini yazacak. Binanın dışında zeminde duran A noktasındaki ışık kaynağı binanın dış cephesinin B noktasına teğet olacak şekilde 45 derecelik açıyla aydınlatmaktaymış. Bak burada ışık kaynağı varmış. Burada tam teğet olacak şekilde 45 derecelik açıyla aydınlatıyormuş. İşte burada türev girdi devreye. B noktasının yerden yüksekliği, yani biz koordinat çizdikten sonra şuranın yüksekliğini soruyor. Haydi o zaman bir başlayalım. İlk yapmam gereken şey x ve y eksenlerini çizmek. Hemen arkadaşlar simetri ekseni bu parabolün tepe noktasını y ekseni üstünde olacak şekilde bunu çiz.
Tamam mı? Ondan sonra da x ekseninde şurası olsun. O zaman buradaki 40 nasıl bölündü? 20, 20 bölündü. Yani buradaki noktanın koordinatı eksi 20 oldu apsisi, ordinatı zaten 0. Burası ne oldu? 20. Yerden yüksekliği de 20 idi. Tamam. O zaman monitör kapanma dur. O zaman bu parabolün denklemini şimdi yazabilirim. Bir kere arkadaşlar bizim ana parabol denklemimiz neydi kolları aşağı doğru olan? Şu neydi? Y eşittir ax kare. Burada a eksi olacak değil mi? Mesela y eşittir eksi x kare. Y eşittir eksi 2x kare. İşte bu parabolü tutmuş. 20 birim nereye kaldırmış? Yukarı kaldırmış. O zaman bu parabolün denklemini yazıyorum. Y eşittir a'yı unutma. Eksi x kare kaldırılmamış. A'nın kaç olduğunu da bulmamız lazım. Ax kare parabolü 20 birim yukarı kaldırılmış. İşte bunun köklerinden bir tanesi nedir arkadaşlar? 20. İşte 20 yazınca sonuç ne olacak? 0 olacak. O zaman 0 eşittir a çarpı 20 yazdım, 20'nin karesi 400 artı 20 yap. 20'yi karşıya salladım. Eksi 20 eşittir 400 tane a yaptı. Her iki tarafı 400'e böldüğümüzde a'nın eksi 1 bölü 20 olduğunu bulduk. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. A'nın eksi olacağını biliyorduk. O zaman bu parabolün denklemi y eşittir eksi 1 bölü 20. A'yı burada yerine yazıyorum. X kare artı 20. Bak bir parabol sorusu çözdük. Artık bu parabolle işte ne soruyorsa bulabilirdiniz türev olmasaydı. Şimdi diyor ki bu B noktasının koordinatı lazım. Ha. Şimdi B noktasının önce apsisini bulacağım. Apsisini bulduktan sonra bu apsisi fonksiyon denkleminde yazıp ordinatını bulacağım. Burayı soruyor. O zaman şimdi teğet bilgisine geliyor. Ne soruyorduk kendimize? Nerede teğet çizilmiş? İşte o nokta soruluyor. İşte bu teğetin eğiminin kaç derece olduğunu biliyorum. 5. Önce bu fonksiyonun bir türevini alalım. Aldım türevini. 2 başa düştü. Tamam mı? Ne oldu? Eksi 2 bölü 20 oldu. Eksi 2 bölü 20 x oldu burası. Tam buradaki eğimin kaç olduğunu biliyorum şimdi ben. 45 derece. O zaman hemen diyorum ki tanjant 45. Kaçsın kardeşim sen diyorum 1. Şimdi uzun uzun uğraşmaya gerek yok işte. Bize eğim türevini aldığımız zaman isterseniz şöyle de yapın bak. Bu noktanın apsisine a diyelim. İşte türevde a'yı yerine yazdığımız zaman teğetin eğimini buluyorduk. Şunları sadeleştirdiğim zaman eksi 1 bölü 10 tane a eşittir ne oldu? 1. İçler dışlar yaptığım zaman a dediğimin ne olduğunu buldum. Eksi 10. Yani bu noktanın apsisi eksi 10'muş. Şurayı silelim. Şimdi bize bunun yüksekliğini soruyor. Artık fonksiyon sorusu oldu. Çat buraya gideceğim. O zaman eksi 10'u nerede yerine yazacağım şimdi? Geleceğim Buradaki fonksiyon denkleminde yerine yazacağım. İşte buranın yüksekliğine de b birim diyelim. B eşittir eksi 1 bölü 20. Eksi 10 yazıp karesini aldığım zaman ne yaptı burası? 100 yaptı. Artı bir de 20'miz var. Şunları sadeleştirdiğim zaman eksi 5 yaptı. 20 ile topladığımız zaman 15 cevabına ulaştı. Türevli mürevli bir parabol sorusu arkadaşlar. Bakın parabolle de ilgili şunu söyleyeyim. Parabolde özellikle işaret incelemeler çok önemli bizim için. Geçen yıl benzerini sordular. Ben de ders anlatırken çok vurgulayarak anlattım. Neyse öyle bir soru da çözelim. Parabolde işaret incelemeli sorular önemli. Haydi bakalım sonraki günümüzde görüşmek üzere. Hemen bu videoyu izledikten sonra en az 3 saat ders çalışıyorsun. Gece çalışıyorsan bak ben bu videoyu 9'u çeyrek geçe yayınlıyorum. 3 saat ders. Gündüz izlediysen 13 saat. <laughs> Haydi kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.